Şu dallarımızdan da tepe vurumu yaptık. Bakın daha önce yapmıştım bunları. Şu arkada bir dal daha var. Tepe vurması yapmazsam bu dallar filizken şekil budaması yaparak yapılarak büyümediği için boya gitti. Ama vakit geçmiş değil. Daha genç bunlar. Bakın şimdi aşağıdan yeni sürgünler vermiş artık. Dalın meyve verecek bölümü toprağa yakın kısmı olmuş. Bu dal da öyle bak. Aşağıdan bir sürü yeni sürgünü var. Bunlar da öyle. Bayım bu dalın boyunun uzayıp yani şu dalda aynısı olmuş. Aşağı yukarı şurada iki metre yeri boş. Şunun üç metre yeri boş. Bunlar doğru değil. Daha aşağıya yakın olmalı. Şöyle. Bakın bu daha güzel. Şunlar yere altmış santim. Ve bakın üzerindeki meyve güzelliğine şimdi. Bunlar hep dişi çiçek gözesi arkadaşlar. Bu yeni sürgünde bol miktarda dişi çiçek gözemiz var. Fındık aşağıdan da olur. Yukarı yukarı gitmesi gerekmez. Bakın şunlar yaprak dökülünce daha iyi gözüküyor. Hep dişi çiçek gözeleri şunlar. Bakın. Fındık böyle olmalı. Aşağıda olmalı. Yukarıya doğru iki metre üç metre dalı boşuna bakıp bir metreden şemsiye gibi fındık almanın mantığı yok. Biraz da akıllıca düşünelim.